Merhaba arkadaşlar, ben konsolundan Serdar. Bugün sizlerle konsolun görevinin ilk bölümünü çekiyorum arkadaşlar. Instagram'dan bir fotoğraf paylaştım ve altına da sizden bana meydan okumanızı istedim. Oradan 10 veya 11 tane challenge aldım. Onları şimdi sizle beraber yapacağım. Bu arada arkadaşlar daha fazla konsolun görevinin gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın ve beni Instagram'dan takip ederseniz orada fotoğraf paylaştığım anda yorumlarda meydan okumayı bana yapabilirsiniz. Özel olarak duyuruyorum yani. Kesinlikle arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. En az sizden şöyle bir 10.000 like bekliyorum. İlk olarak 20 saniye boyunca suda nefesini tut bakalım. İyi bakalım olacak mı? Aslında ben videoyu sonradan çekiyorum ama oldu sanırım, oldu.
Let's do this shit.
Bir saniye yaparım lan. Oh, bayağı durdum. <laughs> Bayağı durdum ya. Demiş ki sen 100 saniyede 20 kazak giyemezsin. Bunu kazak değil de tişört yapmaya karar verdim. Çünkü arkadaşlar o kadar fazla kazan yok. En fazla 10 tane kazan var ama tişörtlerin bir sürü var. O yüzden tişört versiyonu yapacağım. Üzerime bu arada giydiğim şey ince çünkü inceden başlamak istedim. Hani bunlar sayılır diye umuyorum. O zaman başlayalım. Başladım girmeye. Tam 100 saniyem var. O yüzden hızlı hızlı giyeceğim. Ben bunları hiç ayarlamadım. Düzeltirsem ileriki zamanlarda sıkıntı çekmeyeceğim diye hissediyorum. Zaman geçerse bile 20 tane giyeceğim ona. Nasıl bir his merak ettim. Bu arada bakayım şu anda geçmiş 100 saniyeyi, o yüzden artık zamanla işim yok. <clears throat> Sadece giymek için giyeceğim. Bakalım 20 tane tişörtü giyince ne olacak? Bu arada challenge'ını yapamadım. Şu an kaç tane oldu bilmiyorum ama sayayım bir. 1. Şu an üzerimde 11 tane var. Bu da 12 oldu. Giyeceğim lan 20 tanesinde. Çok kötü bir duygu lan. Çok kötü bir duygu.
Kollarım yemin ediyorum kapanmıyor böyle, bu kadar. Bu kadar kapanıyor. Son bu ama. 19 olacak bu. Pardon 20 bu. Bu son. Allah'ım. Allah'ım sana gidiyorum. Challenge yapacağım. Challenge yapacağım ama 100 saniye olanı yapamadım. Ama challenge yapacağım. Hadi bakalım. Yaptım. Nasıl çıkartacağım ben? 100 kilo kaldır demiş bana. Ben de spora gidiyorum biliyorsunuz ki. Spor salonuna gittim ve 100 kiloyu bacak olarak bastım. Leg press yaptım. İzleyelim. Önce toplam 25 kilo ile başlıyorum. Isınmasını yapacağım. Sonra kenarları 25-25 kataraktan 50 yapıyorum. Sonra bir 25 daha koyuyorum ve toplam ağırlık 75'e artıyor. 2.25 daha koyuyorum ve toplam 100 kiloya artıyor orası. Orada bir karamsarlık var. Bir düşünüyorum acaba yapsam mı yapmasam mı diye. Çünkü kendi kilom 70 ve kendi kilomun üstüne 30 kilo daha kaldıracağım yani. Kendi kilomun ağırlığından daha fazlasını kaldıracağım ilk defa. Ve gaza gelip yapıyorum sonra. Şimdi bir kere değil 4 kere. Kro gibi giyinip Instagram'a fotoğraf at. Bakalım. Atalım şimdi o zaman. <laughs> Arkadaşlar önceden çekildim ben fotoğrafı. Fotoğraf bu. Tabi odaklarsa inşallah. Odaklamadı. Neyse fotoğrafı zaten Instagram'ı takip ederseniz görebilirsiniz. Şimdi ben kro sözleri. En kro aşk sözleri. Bakalım neymiş. Gerekirse erkeğimin ayağını yıkarım mı? Heh. Ölüm dediğin nedir ki gülüm? Ben senin için yaşamayı göze almışım. Tamam. Tamam. Bunu paylaşıyorum bak. Ölüm dediğin nedir ki gülüm? Soru işareti. Ben senin için yaşamayı göze almışım. 3 nokta koyayım sana. 3 nokta koyayım hadi. Paylaşıldı. Vallahi gitti artık. Tam bir kekoyum. Tam bir kekoyum. Bak bak bak.
Şuna bakar mısın? Şuna bakar. Cidden paylaştım ha. Oldu bu, tamamdır. Demiş ki 10 kat çorap giy. Tamam.
Baştakini saymıyorum. Size çıplak ayakla göstermek istemediğim için böyle giyiyorum ben direkt teker teker. Ama gözükmüyor. O yüzden şöyle yapacağım. Okey. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Bu dört. 5. 6 ama kangren olacağım galiba. 7'yi de galiba giydik. 8. 9. Bu da 10 olacak şimdi. Bu da 10. Oha. Ayağım. Oğlum çok güzel, çok değişik bir duygu ha. Deneyebilirsiniz evde. Fazla acımıyor, merak etmeyin.
Su, tuz, şeker ve limonu karıştırıp iç demişler. Ve bayağı bir karışım olacak. Vallahi tuz ve şeker ne bileyim. Değişik olacak bayağı.
Şimdi burada su, tuz, şeker, limon. Onları söylemişti. Direkt limonumu sıkıyorum. Baya baya sarı yapana kadar sıkacağım limonu. Ya en azından sarıya dönsün birazcık rengi. Ben limonu bu arada çok sevmem, onu da diyeyim. Yani limonata gibi sarı olmadı da sarı oldu birazcık. Bunu çöpe atacağım ben. Ya da atmayayım ya, kalsın. Sonra tuz katıyorum içine. Oğlum tuzla limon. Neyse, şeker belki birazcık bir şey yapar. Bir de birazcık da şeker attım. Bunu karıştırmam lazım benim. Bardak büyük bir kupa ve şöyle söyleyeyim, bayağı bir dolu gözüküyor mu bilmiyorum ama ya inşallah gözüküyordu. Şimdi karıştıracağım ve hepsini içeceğim bunu, merak etmeyin. Tuzu falan bayağı kattım. Ve şu anda karıştırıyorum. Vallahi açıyorum. Nötr lan. Tuz tadı da gelmiyor, şeker tadı da gelmiyor, limon tadı da gelmiyor. Ama ekşi biraz. Oh. Sonunda şeker tadı geldi bu arada. Şeker sonuna düşmüş demek ki. Neyse, bu güzeldi ya, bu challenge bayağı iyiydi. <laughs> Bunu sevdim ben.
Çekebildiğin kadar şınav çek demiş. Bu da spor salonunda gittiğimde bacak bastıktan sonra dedim bu yorum da vardı, şunu da yapayım var dedim. Kaç tane şınav çektim bakalım. Arkadaşlar daha fazla konsolun görevi gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın ve Instagram adresinden